Merhaba arkadaşlar, ben Hacame Süheyla. İyi akşamlar diliyorum öncelikle. Bu videoyu çekmemin sebebi 13. ay, yani mavi ay arkadaşlar. Şimdi yaklaşan zaman dilimi malumunuz altın günü. Bu yıl 2020'de tam 3 tane hacamat günü vardı ve bu aylardan biri son olanı şifa günü. Kasım ayının 3'ü. Bu yıl maalesef korona gibi bir illetle karşılaştık. Fakat bunun sebebi nedir bilmiyorum. Belki de ilahi adalettir. Belki de Allah'ın bize bir imtihanıdır veyahut da bir musibettir. Bilemiyorum bunu. Bunu yaşayıp hep beraber göreceğiz. Bu şifa normalde hacamat günlerinde, pardon bir yıl içerisinde sadece ve sadece bir veya iki tane altın günü bulunurdu. Bu yıl 3 tane. Üstüne üstelik en sonuncu olan hacamat altın günü Kasım ayına 13. ay olan mavi aya denk geldi arkadaşlar. O yüzden hacamatın altın günü dediğimiz <clears throat> 3 Kasım aslında elmas günü arkadaşlar. Ve bunun getirisi olan Hicri yeni ay dönemi, yani 31'inde ay bitiyor. Ayın birinde yeni aya başlıyoruz. O mavi ay arkadaşlar. Yani 13. ay. Dolayısıyla biz şifa günlerine giriyoruz. Altın gününü katlayan, level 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 standartlarını yükselten ve bize yüksek dozda ve yüksek nitelikte şifa sağlayan bir dönemi açıyor. Çünkü mavi ay, 13. ay çok nadir denk gelir. Yani buna rastlamak bazı kişilere göre, işte bazı çalışmalara göre 2 yılda, 3 yılda gelir ama asıl şifalı olanı mavi ay dediğimiz 13. ay şu Kasım ayına rastladığımız dönem. Dolayısıyla biz altın günü değil, benim çalışmalarıma göre bu ay kesinlikle ama kesinlikle elmas günü arkadaşlar. Ve bunun getirisi olan ayın birinden başlayıp 29'una kadar sürecek olan, Hicri 29'una kadar sürecek olan zaman dilimi arkadaşlar, altın gününe eşdeğer şifalılıkta. Müthiş bir şifası var. Bizim gibi biyoenerjiyle uğraşan, alternatif tıpla uğraşan, tıbbı nebeviyle uğraşan, bilinçaltıyla uğraşan, hacamat ve sülük işleriyle uğraşan insanların bu ay alacakları sonuç %100 ve bu ay alacağınız eğitimlerde elinize geçecek. Eğer bir el alırsanız Bundan kesinlikle %100 şifalı işler yapabileceksiniz ve çok güzel kaynaklar elde edebileceksiniz. Çünkü insanların ellerine şifanın yağdığı bir dönem. Musibet ayı da aynı zamanda. Mavi ay demek ve 13. ay demek artı mavi ay demek musibet demektir arkadaşlar. Fakat ben musibet bölümüne girmeyeceğim. Malum bugün İzmir'de deprem oldu. Bu da mavi ayın döngüsüyle alakalı aslında. Bunlar çok uzun mevzular. Hani Merkür gerilemesi, yıldızların dizilimi falan o kadar şaşırtıcı ki. 2020 takvimini hazırlarken Kasım ayında ve Aralık ayında yaptığım çalışmalarda dedim ki ben 2020'den korkuyorum dedim. Instagram, WhatsApp ve Face'ten yaptığım yayınlarda, durumlarında veya genel sayfasında ben bunları anlatmıştım, yazmıştım. Okuyanlar bilir. Bu yıl beni çok korkutuyor demiştim. Ve yılın başında korona gibi bir şeyle karşılaştık ve hala da bunun sıkıntılarını yaşıyoruz. Ve bu ne kadar yaşanır bunu bilemiyorum ama bu şifa ayında bu bulunmazsa bunun şifası birazcık daha uzayabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla mavi ayı yani 13. ayı değerlendirin. Normalde bir yılda 12 tane ay doğar. Fakat bu yıl mucizevi bir şekilde çok nadir denk gelen 13. ay doğacak ve o da Kasım ayına denk geldi arkadaşlar. Bunun rastlantı sonucu bir şey olmadığını hepiniz biliyorsunuz. Çünkü Allah'ın yarattığı hiçbir şeyde rastlantı yoktur. Dolayısıyla bu gelen mavi ayı elimizden geldiği kadarıyla mavi ayı ve 13. ayı değerlendirmemiz gerekiyor. Yani bu araya kaynak, bu araya özel bir şey. Yani bu araya sıkıştırılmış bizim için şifalı bir durum veyahut da kıyamet getirisi olarak da nitelendirilebiliyor bazı kesimler tarafından. Dolayısıyla biz elimizden geldiği kadarıyla bugünü değerlendirmeye çalışalım. Hacamat gününün altın günü değil, aslında elmas günü 3 Kasım'ı akşam namazı sonrası 2 Kasım'da girer. Ertesi günü Salı günü akşam namazına kadar devam eder. Bazılarına göre ikindi, bazılarına göre akşamdır. Fakat ben çalışmalarıma nazaran, çalışmalarıma binaen akşam namazı olduğunu düşünüyorum. Öyle olduğunu söylüyorum. Bana göre öyle. Siz ikindiye inanıyorsanız ona göre devam edersiniz. Şimdi ben bu konuyla alakalı aslında kitap yazıyordum. Ben bu konunun araştırmacısıyım. Yıllardır bu konuyla alakalı çalışmalar yapıyorum.
Bununla alakalı kitap yazdım bilgisayarımda. Dökümlerim, çalışmalarım, ondan sonra hazırlıklarım, notlarım, her şey bilgisayarımdaydı ve bilgisayar çöktü. Kitabımı 3'e 4'e 5'e bölmüştüm. İşte ne vardı içerisinde? Hacamat Risalesi vardı, Hacamat Anatomisi vardı, Hacamatla alakalı notlar vardı, Hacamatla şifalandırılma, nereye ne uygularsanız, nasıl uygularsanız, hangi gün dönümünde nereye, işte günleri var mesela, Merkür günü dersiniz, Jüpiter günü dersiniz. İşte o günlerin nelere tekabül ettiği, hangi bölgeyi hangi esma ile çalışırsanız daha şifalı olacağıyla alakalı veyahut da hangi mizaca göre nasıl çalışmanız gerektiği, esmalarla nasıl çalışılır, ayetlerle nasıl çalışılır, hangi bölgede hangi ayet nasıl çalışır, bununla alakalı çalışmalar yapmıştım ve bunları yazmıştım. Bu aşağı yukarı 5 tane bölüm, 5 kitaptan oluşuyordu. 1-2 yayın evinde aradım. Hani hazırlayın gönderin falan demişlerdi. Ben kendim görüşmeler yapmıştım. Aslında ben Timaş'tan çıkartmak istiyordum ama o <laughs> olmadı. Yani hani görüşme yapmadım açıkçası. İstesem de çıkartırdım. Eminim buna. Dolayısıyla kitaplarım, bilgisayarım çöktüğü için bütün kaynaklarım yok oldu. Bu hacamatla alakalı hacamat yapıyor diye işte hakkımda araştırma ve soruşturma var, mahkemelerim var. Dolayısıyla ben hacamatla alakalı şöyle söyleyeyim size. Bu kitapları ben kaynak olarak hani çalışmalarımı gösterecektim. Fakat maalesef elimde hiçbir şey <laughs> kalmadı. Kalmadığı için de hiçbir şey gösteremiyorum. Hacamat gününü elinizden geldiği kadar değerlendirin. Dediğim gibi tüm ay boyunca altın günü. Çünkü bu ay şifa ayı. Mavi ay ve hacamat gününe denk gelen, yani rastlayan 13. ay şifa ayıdır arkadaşlar. Elleriniz için biyoenerji eğitimi alacaksanız bu ay alın. Herhangi bir yatırım yapacaksanız bu ay yapın. Biriyle eril ve dişil enerjinin harekete geçtiği, kalıcı ilişkilerin harekete geçtiği, ilahi tokatların yenildiği bir ay olacak bu ay. Şöyle ilahi tokatların, yani siz bir yerlerde bir zarar, bir sıkıntı verdiyseniz kalbinizin ekmeğini bulacaksınız veya göreceksiniz. Hak yerini bulacak denilir ya, işte hak yerini bulacak, ilahi adalet aktifleşti. Şu an ilahi adalet çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Zaten hep çalışıyordu da, yani bu ay dönümü ona tekabül ediyor. Dolayısıyla ilahi adalet, eril ve dişil enerji, maddi kaynaklar, bakın ne oldu? Altın madeninde altın bulundu ve daha başka madenler de bulunacak.
Artı savaş döngüleri, yani bu ayla alakalı. Ben derim ki elinizden geleni yapın. Bu 3 Kasım'da Elmas Günü diye nitelendirdiğim 3 Kasım'da arkadaşlar tüm taramanızı yaptırın. Mutlaka yaptırın. En çok rahatsız olduğunuz şeylerle alakalı çalışmalarınızı yapın. Bunu tıbbı nebevi ile uğraşan, ondan sonra alternatif tıpla uğraşan, hacamat sülükle uğraşan, biyoenerjiyle uğraşan, normal tıpla uğraşan, her konuyla alakalı. Şifanın fokur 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 fokur, yani böyle kaynadığı, yanardağ gibi kaynadığı, yağmur gibi sağanak halde hayatımıza indiği, bereketin, aşkın, ilahi adaletin bize çağlayarak geldiği bir zaman dilimindeyiz. Ama 3 Kasım'ı muhakkak kullanın arkadaşlar. Hacame Süheyla olarak size bunu tavsiye ediyorum. Ve hayatınızda başarılar, bol şifalar, bol sağlıklar diliyorum. Hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.